Osmanlıca belge okumalarında YouTube'da Zafer Şık kanalında okuyacağımız kısa bir belge var. Hemen başlayalım. Evet, şurası hu diye okuyoruz ya da hüve. Nereden çıkmış? Mabeyni Hümayun Mülükane.
Bekçiye başlıyorum yine.
Evet, baş kitabeti adet iki yüz doksan iki numaralı bir belge. Yani padişahlığın özel kalem müdürlüğünden çıkmış, yazı işlerinden çıkmış bir evrak arkadaşlar. Bakalım ne diyor? yedi Muharrem sene üç yüz otuz iki yani bin üç yüz otuz iki Hicri tarih, takriben bin dokuz yüz on dörtlü yıllar. Evet, tarihli ve yüz yirmi iki ve yüz yirmi iki numaralı yani numaralı tezkire-i hususiye-i sadaret penahilerine, evet, tezkire-i hususiye-i sadaret penahilerine cevaptır.
Ben, ben gece yapabilsem ben yatıyorum. Unutmuşum. Sadece sadece iki günlük
Amasya'da, şu da iki arkadaşlar, şurası Amasya'da teşkil edilen yani oluşturulan ne, ne varmış?
bundan
Darul Eytam'a. Darul Eytam yani yetim evi arkadaşlar, kimsesizlerin barındırıldığı yer. Darul Eytam'a tarafı Eşrefi Hazreti Padişahi'den, tamlamaya dikkat, tarafı Eşrefi Hazreti Padişahi'den, şurası den elli lira ihsan buyrularak, evet, meblağı mezkurun, meblağ şu Y gibi çıkmış B harfi, meblağı mezkurun yani zikredilen fiyatın tesmiyesi, tesviyesi, evet, tesviyesi, evet, ihsan buyrularak, evet, ihsan buyrularak meblağı mezkurun, mezkurun tesviyesi bermantukı
Merhaba güzel. Cici, cici, cici kedi. Tatlısın.
emru fermanı hümayunu mülükane.
Senin duralım.
Tamlamaya dikkat, uzun. Bermantukı emru fermanı hümayunu mülükane. Evet, şurası emr, vav tamlaması arada, ferman, F, Ra ve mim bitişmiş. Evet, emru fermanı hümayunu mülükane, mülükane hazine-i hassa. Evet, hazine-i hassa yani özel hazineden Müdiriyeti Umumiyesine, evet, müdü, müdiriyeti umumiyesine tebliğ ve işar kılınmış olmala, burası olmala, dikkat edelim. Olmala, olbapta emru ferman Hazreti Veliyül, şurası Veliyül emrindir. Veliyül emrindir. Fi on iki Safer sene üç yüz otuz iki, fi yirmi sekiz Kanuni, Kanuni evvel burası arkadaşlar. Sene üç yüz yirmi dokuz, yani bin üç yüz yirmi dokuz Rumi tarihli. O da bin dokuz yüz on üç, evet on üç yılına denk geliyor. Demin yukarıda on dört gibi tahmin ettik ama şu aşağıda üç yüz yirmi dokuz bin üç yüz yirmi dokuza beş yüz seksen dört ilave ettiğimizde bin dokuz yüz on üç çıktığını görüyoruz. Kimden çıkmış, kimi e, imzalı? Serkatibi Hazreti Şehriyari, yani padişahın
Ben gidemem çünkü ben bunu
yazışma, yazışma işlerinde vazifeli en yüksek rütbeli kişi. Başyazıcı kimmiş? Evet, Ali Cevat.
Hayatım!
Evet.
Hayatım!
Ali Cevat imzalı bir belgeydi. Bir de belgeyi hızlı bir şekilde okuyalım arkadaşlar. Tabi arada e, kızımın da sesini geliyor oyuncakları oynarken. Hızlı bir şekilde okuyalım. Evet. Hu mabeyni Hümayunu Mülükane Başkitabeti adet iki yüz doksan iki.
Ona bir tamam mı?
yedi Muharrem sene üç yüz otuz iki tarihli ve yüz otuz iki numaralı Tezkire-i Hususiye-i Sadaret Penahilerine cevaptır. Amasya'da teşkil edilen Darül Eytam'a tarafı Eşrefi Hazreti Padişahi'den elli lira ihsan buyrularak meblağı mezkurun tesviyesi bermantuku emru fermanı Hümayun Mülükane Hazine-i Hassa Müdiriyeti Umumiyesine tebliğ ve işar kılınmış olmala. Olbapta emru ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Evet, Veliyül Emrindir. Fi on iki Safer sene üç yüz otuz iki, fi yirmi sekiz Kanun-ı Sani, özür diliyorum Kanuni Evvel Sene üç yüz yirmi dokuz Serkatibi Hazreti Şehriyari Bende Ali Cevat. Evet, Ali Cevat dönemin serkatibi meşhurlarından. Bazen Cevat diye de imza atabiliyor. Böyle Ali Cevat da olabiliyor. Diğer bir meşhuru Bende Süreyya, Bende Tahsin diye geçen Tahsin ve Süreyya isimleri de meşhur arkadaşlar. Evet, bu dersin de sonuna geldik. YouTube'da Zafer Şık kanalında arşiv belgelerinde bunu okuduk. İnşallah başka derse yine görüşürüz. Tabi arkadaşlar yaklaşık yüz elli tane dersimiz var. Sizler de bu derslerimizi sosyal medya hesaplarınıza paylaşarak daha çok kişiye ulaşma imkanını elde edebilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz bu konuda. Teşekkür ediyorum. Başka derste görüşmek ümidiyle. Selamun Aleyküm.